Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Gizem, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sanki uzun zaman olmuş gibi hissediyorum. En son Samsun vlogu atmıştım. Şu an elimde ikinci video da var, Samsun vlogu. Onu bugün editleyeceğim akşam. Yarın da muhtemelen paylaşırım. Bu hafta iki video oldu. Normalde biliyorsunuz bir video paylaşıyordum ama Samsunlar hani videolar birbirini kapsadığı için hani haftayı beklemeyeyim diye düşündüm. O yüzden de dedim ki hani bu hafta iki video olsun diye düşündüm. Yarın, yani yarın günlerden pazar, videoyu inşallah yayınlayacağım. Böyle şimdi aslında evdeyiz. Cumartesi günlerden sabahtan beri oturuyoruz. Pek bir şey yapmadık. Sonra dedik ki hani havada zaten çok kötü. Dedik bir AVM'ye gidelim. Hani ben çizme almak istiyordum. Bir çizme bakayım dedim. Sonra da dedim ki, hatta daha doğrusu Recep dedi ki Gizem neden vlog başlatmıyorsun? Vlog başlat bence dedi. Sonra dedim evet, bu haftanın vlogunu daha başlatmamıştım zaten. Dedim hani vlog başlatayım, birlikte gidelim diye düşündüm. Böyle spontane gelişen bir durum oldu. Neyse, ben lafı daha daha fazla uzatmadan videoyu başlatıyorum. O zaman size de iyi seyirler. Ben kaç dakikadır Recep'i bekliyorum. Ben parfüm sıkayım, sıkmıştım da.
Kaç dakikadır?
Çok aşkım, çok.
Neden?
Bakım yapıyor. <laughs> Gerçek anlamda bakım yapıyor mu? Parfümünden memnun musun?
Memnun tabii canım.
Evet.
Severek aldım.
Gösterelim. Böyle bu parfüm gerçekten çok güzel kokuyor. Eşiniz, sevgiliniz varsa özel bir günde alabilirsiniz. Aa, hazır 14 Şubat da yaklaşıyor, alabilirler. Çok kokusundan çok memnun kaldık biz. Normalde Recep şey kullanıyordu.
Peki eşi sevgilisi olmayanların içi yandı şimdi. Yazık değil mi?
<laughs> Niye yansın canım?
Ha? Ha? Yazık değil mi?
Her şey eş, her şey eş sevgili mi bir tanem?
Ya anıları depreşirse yazık.
Olmaz. Ya Recep.
Bak şimdi içim parçalandı.
<laughs> Recep duygu sömürüsü yapıyor. Bir bunu kullanıyorduk, bir de Versace kullanıyorduk. Ama onun okunuşu nasıl acaba?
Versailles.
Versace. Bir olabilir, bilmiyorum. Neyse, siz anladınız, kusura bakmayın.
Tamam hadi gidelim.
Biz artık evden çıkış yapıyoruz. Recep hazırlandı çünkü. Böyle.
Baba hazır.
Bu arada ben saçlarımı toplamıştım ya, ben açtım. Sonra hoşuma gitmedi bir, bilmiyorum. Çünkü video başlatmayacaktım ya. <laughs> O yüzden toplamıştım yani açıkçası. Sonra dedim ki neyse açayım. Hadi biz hazırız. Çıkıyoruz.
Hadi.
Biz şimdi Derimod'a geldik. Hava çok karlı. O yüzden kamerayı açamadım gelirken. Şimdi buraya gelmişken açmak istedim.
Gizem'in ayakkabıyla imtihanı.
Hayır. Çorapsız ortama girişim.
<laughs> E onun fermuarı yok. Bir yere gezmeye gittiğinde nasıl şey yapacaksın?
Şöyle herhalde. Ay yok, bunu beğenmedim zaten.
O zaten soba borusu gibi oldu.
Kötü mü duruyor?
Hı? Yok bebeğim, hani çizmelik görevini yapıyor. Hani diğerlerinden bir farkı yok. E bir diğerlerinden bir farkı yok hani. Şundan bir farkı yok. Hani sadece tarz olarak şu farklı. Önü şey. Hani kare kesim. Hani bir bu farklı çizme olarak. Diğerleri hep aynı çizme modelleri. Sanırsın bana balık tutmaya gidecek. Değil mi?
Hı.
Diye. Ha Gizoş'um sana şey soracaktım. Hani şu benim beyaz tişörtüm var ya Pull&Bear'ın.
Hı.
Onu şeyi sıkıp yıkarız mı dediydik?
Demiştik.
Öyle bir şey dediydik değil mi?
Tamam. Hatırlat yıkarız.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik. Size kamerayı açmak istedim. Birazdan aldığım ayakkabıları göstereceğim. Şimdi çok acıktık. Yemek yiyeceğiz. Recep de bekleyemiyor. Hadi artık o zaman sonra görüşürüz. Hadi bay.
Recep'in de dediği gibi <laughs> konuşacak pek de bir şey bırakmadı ama böyle şimdi eve geldik. Yemek yapsak çok geç kalacaktık çünkü şu an saat sanırım 9. O yüzden dedik ki tavuğumuzu yarın yapalım.
Evet.
Çiğ köfte aldık gelirken, ayran aldık. Böyle akşam yemeğimiz bu şekilde. Sonra aldıklarımı size göstereceğim. Çünkü orada ne kadar çektim bilmiyorum. Ve Recep de kıskandığı için o da kendisine ayakkabı aldı. Onları da gösteririz.
Ben de göster.
Şimdi zaten hazır yemeğimiz. Hızlıca çiğ köftemizi yiyelim. Aldıklarımı Dedim. Tabii ki denemeyeceğim ama çünkü denemeye halim yok. Böyle çok güzel bir böyle topuklu, biraz topuklu giymeye şey aldım. Bot aldım. Hem bunu ara geçişlerde giyinirim diye düşündüm. Çünkü genelde burada böyle soğuk yani. Böyle Nisan'da falan tam bu giymelik. O yüzden bundan aldım. Çok sonra bunu aldık işte. Sonra bir tane böyle çizme aldım kendime. Burada fermuarlı. Daha rahat giyinilir diye düşündüm. Böyle derisi falan çok yumuşak, çok güzel. Bunu aldım. Bunu muhtemelen pazartesi kombinlerim diye düşünüyorum. Sonra da benim aldıklarım bu kadar zaten. Recep'e aldık. Aslında Recep hiç yoktu ortada. Kendi kendini <laughs> ortaya attı. Böyle ona da böyle klasik ya da işte günlük kullanıma da uygun şekilde olacak şekilde böyle bir tane ayakkabı aldık. Gerçekten bu çok güzel oldu. Denediğinde çok beğendik. Şimdi daha farklı bir tarz bir tane daha aldık. O da böyle. Bu çok güzel oldu. Yani hani böyle giydiğinde ayağına çok yakıştı. Çok beğendik yani. Bayağı tarz oldu. Eşofmanlarla ya da daha böyle nasıl desem klasik pantolonları var Recep'in kumaş. Onlarla falan çok güzel olur. Yani zaten alırken düşünerek aldık. Bir tane Zara pantolonu var böyle kumaş gibi. Tam onunla falan giymelik. Bu çok güzel. Bir de bundan aldık.
Güzel. İş görür.
İş görür. Evet, iş görür. Yani indirim vardı da. Yani çok da indirim değil bence ama böyle işte indirim indirim. Bunları Derimod'dan aldık bu arada. Böyle yani aldıklarımız bu kadar. Suyu koyarken çekmeyi unutmuşum ama neyse. Şimdi kahvelerimizi yaptık. Ondan sonra yaprak dökümü izleyeceğiz. Şimdi ona taktık. Yani çok uzun <laughs> zamandır onu izliyoruz. Tabii biraz fazla izlediğimiz için çok ilerlemişiz bölüm olarak ama böyle çok sarıyor yani kahvaltıda, işte akşam yemeğinde onu izliyoruz. Kızım bu arada bir ara sohbet ederiz muhtemelen. Çünkü hayatımda böyle minik bir değişiklik oldu. Yani benim için büyük aslında ama normalde minik bir değişiklik. Böyle bir radikal bir karar aldım yani. Onu böyle müsait bir zamanda açıp konuşuruz diye düşünüyorum. Niye kapattın? Oyun havası dinliyordu da. <laughs> Seni bekliyorum içmek için. Reels zamanı bitmedi daha. Bitti mi?
Keyfim yarıda kaldı.
Bu arada çıkıyorsun kamerada.
Çıkayım canım. Ben her yerdeyim.
Tabii sen zaten rengisin. Videoların rengi Recep. Ne? Sen ne?
<laughs>
Ferhunde'yi dövdüler de.
Yazık.
Oh çok güzel.
Hayır, hem dayak yedi hem de sakladığı milyarlar ortaya çıktı. Ne üzücü.
25 milyar demek ki çok büyük bir para o zaman. Bunlar bu kadar trip attığına göre.
Şevket'in maaşı 1,5 milyar ya.
800 lira mı?
Hayır, 1,5 milyar.
O zaman 1,5 milyarsa
Düşün, bankada şef 1,5 milyar aylık alıyor.
Ferhunde'nin de 25 milyar sakladığı para var.
Başka neler saklıyorsun Ferhunde?
İşte nereden baksan bir 400 bine falan tekabül eder.
Söyle de böyle olaylarda öğrenmeyeyim.
Oo, iyi para.
Nereden buldun o parayı?
Sen de benden 400 bin saklasana.
<laughs> Yok ki.
Sürpriz olarak çıkar şimdi.
Yok ki. O zaman kararımı açıklıyorum. Arkadaşlar, ben spora başladım. Yani bugün kaç gün oldu? 5 gün oldu. Yani 5 gün önce spora başladım. Normalde de bugün spora gidecektik ama hani hava çok kötü olduğu için demiştik ki Recep'le yarın gidelim. Öyle. Yani neyse. Bu benim için büyük bir şey aslında.
Tabii senin için büyük bir şey.
<laughs> Çünkü yani hani ben zaten diyordum ya, Recep tam yani bayılıyor, spor yapmaya bayılıyor. Ben tam tersi bir insanım. Ama hani birden istemiştim. Sonra da neyse işte Recep beni yazdırmış onun gittiği yere. Birlikte gidiyoruz. Bence en önemlisi bu. <laughs> Ama çok çok güzel, çok keyifli zaman geçiriyoruz. Ama tabii bir de Recep'e sormak lazım. Şimdi artık benimle birlikte gittiği için.
Tabii tabii çok güzel.
Benden önce nasıldı, benden sonra nasıldı?
Nasıl eğleniyorum? Nasıl eğleniyorum?
Ya Recep kameralara oynama.
Hani böyle inanılmaz.
Ama gerçekten eğleniyor. Çünkü ben onu sürekli eğlendiriyorum. Sürekli onu güldürüyorum. Ama Recep de bir o kadar ciddi sporda özellikle. İşte ben böyle güldürdüğüm için bana kızıyor. Diyor ki sporda ciddiyet severim diyor. Ondan sonra işte şımarma Gizem diyor. Ben de öyle yani ben tam tersi. Ben eğleniyorum yani hani bence güzel. <laughs> Güzel. Sonra koşu bandında günün değerlendirmelerini yapıyoruz. Sohbet ediyoruz. Ama dedikodu asla.
Değil mi? Böyle ya, keyifli geçiyor ama gerçekten beklediğimden daha iyi. Daha çok keyif alıyorum. Yani gerçekten çok iyi geldi bana. Bunu hissediyorum. Şimdi şöyle, aslında sporda da çekmek istiyorum ama hani yeni başladım. Biraz daha ortamı tanımak istiyorum. Yani insanlar çok olmaması gerekiyor çekmem için. Rahatsız olmamaları adına.
Yok ya da vücudunu daha şekilli şekilli yapınca çekmeye başlayacağım. Bilirim ben senin gibileri.
Hayır aşkım, vücudum zaten çok şekilli. Onunla bir ilgisi yok.
Vay.
Öyle bir şey değil.
Tabii tabii.
Aa.
Ha, bu kadın da birini dövüyor. Ne saçma bir şey.
Neyse.
Herkes birbirini dövüyor.
Aynen. Neyse işte böyle başladık. Çok güzel gidiyor şu an. Çok keyifli. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Biz karlı bir sabaha uyandık. Saat aslında öğlene geliyor. Şimdi spora gideceğiz ama spordan önce kahvaltı yapacağız. Böyle Recep'le bana yulaf kasesi hazırlayacağım. Hem çok doyurucu oluyor hem de çok da kolay hazırlandığı için onu hazırlayayım diye düşündüm. Şimdi dışarıda zaten çok kar varmış. Ben daha bakmadım. Recep söyledi. Şimdi birlikte bir dışarıya bakalım. Belki yarın okul tatil olur, bilmiyorum. <laughs> Böyle sonra da kasemizi hazırlayalım. Kahvaltımızı yapıp da çıkarız zaten. Gelin birlikte bir dışarıya bakalım önce. Bakalım nasıl, yani tatil olacak kadar kar var mı? Recep var diyor ama bilemedim. Ne diyorsunuz, sizce tatil olur mu? Yani bana göre olması gerekiyor. Çünkü gerçekten bayağı kar var. Olur gibi geliyor ama artık bakalım, gün içinde bu durum zaten belli olur. Şimdi hazırlayalım kahvaltımızı. Sonra da çıkarız.
Biz şimdi hazırlandık. Spora gidiyoruz. Kat kat giyindik çünkü dışarıda kar yağıyor. Hasta olmamak için. Böyle.
Evet, Gizem Hoca ile pazar sporu.
Evet. Spor benim hayatımdan vazgeçilmez bir yeri vardır. Olmazsa olmazımdır. Bir yandan da kar tatili haberini bekliyoruz.
Erkek bulunmakta.
Arkadaşlar çok yoruldum. Sabahtan beri bacak çalışıyorum. Şimdi 1-2 dakikalık dinlenmeden sonra tekrardan devam edeceğim. O sırada da Recep'i izleyeyim dedim. Size de gösterdim. Bir yandan da müzik var. Telif yememek için hızlıca kapatıyorum. Biz şimdi spordan çıktık. Spor salonumuz AVM'de olduğu için buradan kolayca Migros ya da benzeri işlerimizi halledebiliyoruz. Şimdi markete uğrayacaktık. O yüzden Migros'a geldik. Şimdi meyve falan alacağız.
Evet,
Böyle yani aslında çok bir eksiğimiz yok da meyve eksiğimiz var. Onu alacağız. Sonra da eve gidip artık duş falan alırız. O kadar yoruldum ki ama çok çok iyi geldi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle şimdi Recep muz alıyor.
bu yerli muz 49 liraydı.
75 mi olmuş?
75-95 olmuş. Bu muzlar da ölmüş zaten.
Ay yine şu an bugünlük işimizi görsün yeter.
Badem sütü.
Var, evde var. Fazladan var, alma aşkım.
Ya bak stoklattırmadın bana. 89 liradan 109 liraya çıkmış.
Tamam.
Filede umarım çıkmamıştır.
Stokta var zaten evde. Sütünü alsana.
Ha?
Süte de sinirliydi ama indirime girmiş.
Yok. Evet, indirime girmiş. 58 liraya çıkarmışlar. Geçen de aldım 58 liradan. Neyse ki şimdi 49'a düşürmüşler.
Evet. Bir tane al bence, evde bulunsun aşkım.
Ha? Yulaf.
Yulafımız var. 2 tane var, fazladan bile var yani.
Burada bak, şurada değişik granola kakaolu yulaf var.
Aşkım ben onları yiyemiyorum ama yani. Sen istiyorsan sana alalım.
Ben ne olduğunu bilmiyorum ki. Bak şurada şeyler bakın. Sana kahve lazım mı?
Kahve kahve değil aşkım, lazım değil.
Kahvem var mı okulda?
Var.
O zaman.
Buradan sadece muz, oradan ihtiyacımız yok.
Orada...
Onu fileden alırız donmuş meyveleri.
Ha gerçekten.
Buradan sadece bunu alacağız. Ama dur bakayım, yeşil çay bakacaktım. Aa, şunu alacağım bak. Bu çok güzel arkadaşlar.
Ne?
Siz de alın.
O ne?
Yeşil çay, mango lime.
Sen benden habersiz yeşil çaylar mı kullanıyorsun?
Ya diyor ablamda içmiştim, çok beğendim aşkım. Bunu alalım.
Vallahi eve git.
Evde içeriz.
Önceden Tayfun kankam alırdı Muş'tayken. Hep evin yeşil çaylarını.
<laughs> O zaman buradan Tayfun'a selam olsun değil mi?
Evet. Buradan Tayfun kankama selam söylüyorum. Bir an önce Van'dan yanıma gelsin.
Evet. Bunu da aldık, iyi oldu. Bir tane daha alayım mı? Eve de alayım mı ayrıyeten?
Sen bunu nereye aldın?
Okula da mı alsam acaba dedim.
Neyse sen okulda iç.
Yok, evde de içmek istiyorum.
Evde ben kahve içeyim. He, sen mi evde içeceksin?
Neyse tamam, ben bunu ikisini de kullanırım, ikisini de. Tamam, bir tane yeterli.
Kahve?
Züberlerde indirime girmiş. Bunu ben çok kullanıyorum. Bir tane alalım aşkım o zaman. Sen almışsın ama bir tane daha alalım.
Peki. Çifte kavrulmuş mu? Yer fıstığı mı? Hindistan cevizi kaplamalı.
Tabii ki de Hindistan cevizi.
Evet.
Çok severim.
Hep Hindistan cevizi kaplamalı mı yersin?
Evet.
Peki o zaman.
Selam arkadaşlar. En son sizi sanırım marketteyken bırakmıştım. Sonra biz fileye girdik. Fileye girdiğimde de kamerayı açmadım. Dedim ki yani evde gösteririm aldıklarımı. Sonra işte duşa girdim. Duştan çıktım. Saçlarımı yaptım. Oh, çok güzel oldu. Vallahi kendime geldim. Tam gösterecektim ama ben duştayken Recep aldıklarımızı yerleştirmiş. O yüzden onları gösteremedim. Yani oradan da işte hani tavuk falan aldık buzluğa koymak için. Böyle şeyler. Neyse şimdi biz saat zaten bayağı geç olmuş. O yüzden dedik ki artık akşam yemeği yeriz. Normalde atıştırmalık bir şeyler yapacaktım ama o yüzden de akşam yemeği yeriz diye ondan vazgeçtik. Böyle işte kupalarımı aldım. Şimdi bir filtre kahve yapacağız. Onun yanına da böyle biraz enerji olsun diye züber koyarım. Böyle şimdi kahvenin suyunu koydum. O kaynadıktan sonra da kahvemizi yaparız. Bu çok güzel oluyor. Biz sürekli bundan yapıyoruz. Çok çok yoğun sevmediğimiz için de bazen şey yapıyoruz. Genelde daha doğrusu bunu ikimize de yapıyoruz. Yani bu ikimize de yetiyor.
Yemek yapacağız, biraz keyif yapalım. Aşkım sesini açar mısın? Biz şimdi akşam yemeği hazırlığına başlıyoruz. Tavuk but almıştık. Şimdi onu böyle bir marine edip fırına süreceğim. Yanına da domatesli bulgur pilavı yapacağım. Nasıl?
Sen artık sporcusun, yemek değil besin.
Besin.
Besin artık. Öyle sporcu insan öyle konuşur.
Duydunuz arkadaşlar, siz de öyle konuşun.
Hani spordan sonra besin aldın mı bro falan.
Ve Recep bak kendine ne aldı?
Ne aldım kız bakayım?
Katmer.
Ha doğru,
Bunu ben yemeyeceğim ama biliyor musunuz?
onu yemekten sonra yapsana güzel olana.
Bunu... Ya Reco, hem ben yemiyorum hem ben niye yapayım? Çok eziyet, çok.
Instagram'ın keşfette gördüm. Canım çekti, attım ya sana.
Biliyorum, bana attın hemen.
Tatil haberinin gelmesi lazım artık ya.
Şimdi evet, yoğurdumuzu ekliyoruz. Çok ekliyoruz.
Yoğurdumuzu ne yapıyoruz? Ha, ben de ekiyoruz dedin sandım.
O zaman zeytinyağı da sen getir yavrum.
Zeytinyağı.
Salçayı almadım.
Taksit taksit mi söyleyeceğim?
Evet. <laughs> Bence bu kadar yağ yeterli.
Al bakayım.
Tamam. Salçayı ekler misin? Yarım yemek kaşığı.
Yarım yemek kaşığı.
Hı hı.
Bence yarım.
Onun hepsini bir dök, onların hepsini. Bekle. Karıştıralım. Yeterli mi diye bakacağız. Biraz daha bence.
Neyse bir tutam daha koyayım. Salça gibi malın olsun.
Çok salçalı da bayar.
Az daha. Heh, tamam. Tam şimdi oldu işte.
Tamam, bu ne?
Hemen bunları alıyorsun.
Karıştırıyoruz. Ben şimdi sarımsak tozu da getiriyorum.
Sarımsak tozu mu?
Evet.
Niye sarımsak yok mu?
Yok, unutmuşuz almayı. Ay, açamadım.
Peki onu daha önceden kullandık mı? Açık mağaza.
Ben derili sevmediğim için bunları böyle ayıkladım kendiminkileri. Böyle sosa batırıyoruz. Yağlı kağıdımızı da ıslattım. Daha yumuşak pişmesi için. Şimdi kapatıyoruz. Hayatım,
Efendim, kaç derece?
fırını açar mısın?
Pilavım pişiyor. Pilavım pişerken ben de böyle ortaya çok az bir salata yapacağım.
Çok güzel görünüyor.
Evet. Bir de tadına bak. Valla bence de çok güzel gözüküyor. Ne oldu bir tane?
Burada eksik mi var?
Evet. Yersen diye yersen. <laughs> Hayır.
<laughs> Yakaladım seni. <laughs>
Durdum ve tavuklarımı sayıyordum. Ya bir de şey taban şeklini de bozuyordu. Aslında 3-3 koyacaktım da. Neyse dedim, Recep'in gözü doysun. Bir bak tadına.
Sporcu kişilik sen ekmek yemiyorsun diye ben de mi yemiyorum?
Evet aşkım, yiyemezsin diye düşündüm.
Yok, yiyebilirdim aslında ama neyse.
Biraz tuz alabilir miyim?
Çok güzel olmuş.
Valla. Tavuk mu çok güzel olmuş?
Tavuk çok güzel olmuş. Şimdi bulgura bakalım.
Sosundan olabilir. Çok güzel nar gibi kızardı çünkü tavukta.
Tabii ben o kadar çırptım ya.
<laughs> Tabii tabii.
Elimin lezzetini aldı.
İlla ki yani. Olmazsa olmaz biliyorsun.
Bulgur da güzel olmuş. Bebeğim eline sağlık.
Afiyet olsun, evet.
Hı?
Böyle Anadolu muska katmer almıştık bugün fileden. Tabii ben şimdi çıkardım ama böyle. Şimdi Recep'e bunu yapacağım. Ben yemeyeceğim çünkü yemiyorum. Tatlı böyle tatlılar yemiyorum. Dikkat ediyorum. Böyle şimdi hemen bakalım bunu yapalım. İlk kez yapacağım ama yapabilirim. Recep'e katmeri yaparken ben yemeyeceğim için o da bana ne yapıyor?
Sana ortaya karışık bir kuru yemiş ziyafeti.
Evet, çekelim şöyle.
Nasıl bunları getir.
Dur şöyle koyayım.
Onun da kilidi bayağı sağlam ha. Yani adamlar kilitten şey yapmamış yani. Sakınmamış.
Aşkım senin katmerler oluyor.
Hani bundan iyisi de hiçbir yerde bulamazsın Gizo. Bak mis gibi tabak oldu. Hani keşke ben de senin gibi böyle yesem yani.
Katmerimiz bu şekilde hazır. Şimdi Recep kahve yapacak, onu bekliyorum.
Destekleyecek iğne ucu kadar bir argüman varsa pozisyon içerisinde destekleyin diyorlar. Ama onlar da bozulmaya başladı. Buyurun. Bu kadar net.
Da çağırmıyor. Danimarka Ligi'nden sonra.
Niye?
Niye? Çünkü nereye gidiyor?
Niye? Çünkü Danimarka Ligi şu anda başladı mı?
Yok.
Şubat 15'ten sonra bu aradaki boşlukta Danimarka'dan herkesi
Yani
Gizem'im sen ilaçlarını içiyor musun?
çağırır. Nereye davet ederlerse gider.
Benim zaten bir tane.
Hazırda sıcak ortam, sıcak sıcak. O Danimarka'ya gittik donduk.
Ha, Gizem yine.
Değil. VAR da devreye girmedi. VAR'ın net olarak devreye